Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün Deniz'e kargo şirketinden, firmadan, Aromadon firmasından demek ki bir tane kutu geldi. Yılbaşına özel Deniz'in yılbaşını kutluyorlar. İşte şöyle bir kutu üzerinde.
Üzerinde yazıyor ki yeni yılınız kutlu olsun ve 2023 çünkü bu yıl arkadaşlar 2023'e giriyoruz.
Evet.
Çok çok mutluyum ve heyecanlıyım.
Evet. Şimdi Deniz kutusunu açıp içindekileri size ilk defa zaten kendisi görüyor.
Açalım anne.
Size öyle gösterecek. Hadi başlayalım kızım. Hadi hangisini istersen. Aa, çok güzel. Arkadaşlar şuna bir bakın. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
En güzeli en son saklayalım arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar yılbaşı poşetlerini koymuş, öyle göndermişler. Gördüler kızım. Çok da dökülecek kızım, dökülecek.
Bakın bunları Evet.
Aha. Şimdi en küçüğünden büyüğüne doğru size hepsini göstereceğiz. Neler gelmiş Deniz'e. Hadi bakayım Deniz.
O da yapalım işte başta.
Evet, yılbaşı poşetine koymuşlar.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle bir küçük kardan adam.
Evet. Küçük bir kardan adam ya ben bunu gördüm.
Deniz çok seviniyor.
Çok tatlış.
Evet, çok tatlış.
Gerçekten çok tatlı.
Tamam, şuraya bir bırakalım.
Minicik kardan adam.
Evet.
Kapısında ne güzel böyle şapkası var. Bunun poponu yok ki.
Tamam.
Bunun burası da.
Tamam.
Şeyi. Tamam şimdi. Küre.
Evet, bir tane kar küresi bu.
Bakın bu da aynı pakette.
Çok güzel bence de. Hadi aç bakalım arkadaşlar iyice görsün.
Güzel geliyor paketler. Hani paketleri de buraya koyuyorum kameranın yanına.
Koy, zaten olur, öyle de olur.
Bakın arkadaşlar ışığı da, bunun ışığı da yanıyor.
Evet, çok güzel bir kar küre. Aa, ışıkları bile yanıyor yani. Gerçekten çok güzel, çok sevdim ben.
Işık da böyle burada iyi görünmeyebilir.
Karanlıkta çok güzel gözüküyor.
Bakın arkadaşlar. Belki ben ışığı söndürüp geleyim lütfen.
Yok bakayım hiç şöyle. Önce onu yak da sonra yap. Evet, şöyle bir şey.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel. Evet. Hadi ışığı aç da devam edelim.
Evet.
Hı hı.
Doğru.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Hadi kızım, başka neler var? Çıkart bakayım.
Önce ben bunu sonra saklamak istiyorum. Çok güzelmiş.
Tamam. Nereden biliyorsun güzel olduğunu? Kutusunu mu diyorsun?
Evet, kutusu güzel.
Ha, tamam, okey.
Neyse açalım. Merak ettim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir kutu var.
Arkadaşlar bence bu.
Deniz kutusunu çok beğendi. Bakalım onun içinden ne çıkacak?
Arkadaşlar ben bunu görünce şey kutusuna benzettim.
Ne kutusunu?
Ben Toca Boca kutusuna.
Bilmiyorum artık. Aç bakayım ne çıkacak.
İçinde bence Toca Boca çıkacak. O da öyle görünüyor çünkü bu kutularda sen de bir defa gördüm.
Hı hı.
Evet, aç bakayım şöyle.
Kutusu çok güzel ama.
Evet.
Açalım hadi.
Açalım. Ne var içinde?
Aa, mor yüzük ses.
Aa, çok güzel. Yüzük seti ve hepsi mor renginde.
Mor kaşlı.
Deniz'in mor rengini sevdiklerini biliyorlar galiba. Evet.
Bir iki.
Gerçekten çok güzel. Çok beğendim ben de. Kaşları parıl parıl.
Saat saat. Güzel. Anne ben bunları takacağım.
Tak bakayım hadi.
Kombinime uymaz ama.
Bir kullan bakayım.
Baş.
Altında onu büyütüp küçültme yeri var.
Evet, büyük küçülüyorlar.
Evet.
Yes yes. Burayı takalım ki. Bunu da elime takalım.
<coughs> Evet, oraya tak onu da. Hadi göster. Gerçekten çok güzel. Mor bir elbiseyle falan çok güzel yakışır yani.
Takımız, mor takımımızı, o mor rengi bayılıyorum.
Kullanır Deniz artık onu.
Hem de çok, hem de mavi kutu göstermişler. Ben maviyi de seviyorum çünkü mora çok yakın. Bakın şurada da mavi. Mor çiçeklerim var da.
Hı hı.
Hiç güzel yok olmadan.
Aa, bu ne?
Defter.
Evet arkadaşlar, burada ver bakayım bir ben de onu göstereyim. Evet. Aromadon firmasının şöyle bir bu ne diyoruz buna biz?
Anne, yüzükleri evin içine sokmasam olur mu?
Olur tabii ki. Defteri var. Çok güzel bir defter ve içinde iki tane böyle bir şey var.
Açalım anne. Bunları açınca size tanıtırım. Nasıl açılıyor?
Evet, aç bakalım nasıl bir şeyler. Evet. Aa, çok güzel.
Güzel.
Gerçekten çok güzel. Deniz bunu kullanabilir yani.
<laughs> Sonra sesi çıkıyor.
Evet. İçi de çok güzel. Çok beğendim ben.
Ama bu Rus yazılmış.
Evet. Çünkü o bir Rus firması kızım.
Anne bak. Bakın burada ay tarihleri var ama hiç görünmüyor. Videoda ışıktan. Ve burada başka.
Bir tane kalem var, ben gördüm. Kırmızı renginde, yılbaşına uygun bir renk.
Aa bakın bakın.
Evet, aynı.
Bakın.
Evet.
Bakın çık çık. Çok seviyorum, burası çok yumuşak siyah.
Deniz artık onu okulda kullanır.
Anne bir dakika bir şey göstereceğim.
Hadi göster.
Bakın firmasına. Ay. İçinde kitaplarda işaretlemek için en sevdiğim şey.
Evet, o da mor. Onu da okulda kullanır artık Deniz. Sevdiği bir renk çünkü.
Bakın kitapta beğendiğiniz bir yeri ya da bir önemli olan bir yere çık çık diye işaretlemek için böyle bir şey bu.
Evet. Son bir şey kaldı arkadaşlar. Gerçekten yılbaşına özel bir şey bu.
Çok güzel.
Hadi göster bakayım arkadaşlara. Evet, böyle bir çanta. Yakın bir yere gidince kıyafetlerini falan içine koyup, evet, üzerinde Rusça S Novım Godom.
Sırt çantası. Sırt çantası. Üzerinde de yazılıyor ki.
Yani mutlu yıllar gibi bir şey galiba öyle.
Evet. Evet bakın.
Yılbaşınız kutlu olsun gibi. Evet, şöyle büzüyorsun ağzının içine kıyafetlerini koyup ve sırt çantası gibi takıyorsun.
Ve çanta. Aa, bana uyur şimdi. Ben kırmızı kombinliyim.
Zaten çok kullanışlı. Artık ninengile, anneanneye gidince biz onun içine senin kıyafetlerini yığarız.
Bakın oldu.
Böyle rahatça gidebiliyoruz.
Süper.
Arkadaşlar bu videomuzu ben çok beğendim. Siz beğendiyseniz like atmayı sakın unutmayın.
Evet, hadi bay bay yapalım arkadaşlar. Her şeyimizi gördü.
Arkadaşlar benim kanalıma biraz çok abone gelsin artık. Yani arkadaşlarımdan bazı destekler alıyorum. Abonemi çoğaltıyorum. Bu arada çok büyük geldim. Neyse arkadaşlardan destek alıyorum diyorum. Onlar da sınıf arkadaşlarına desinler abone olsunlar. Diyorum, onlar da abone oluyorlar.
Evet.
Ama sadece yani o kadarcık abone istemiyorum. Sadece söyleyeyim bir ne kadar abone.
Söyle.
20.
20 zaten arta arta gider artık.
Arkadaşlar bir 100 olsun artık.
E olsun.
100 olsun kutlama yapalım. Söz kutlama yapacağız. Söz. Yana yana uygun kutlama yapacağız. Lütfen.
Aha. Hadi o zaman arkadaşlar bay bay yapalım.
Ne zaman 100 olacak?
Yeni videolarda buluşmak üzere.
Evet herkese bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Size de çok teşekkürler. Firmanın neydi anne?
Aromadon firması.
Aromadon firmasına da çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz onlara. Hediyeleri için çok beğendik.
Bize bir sürü hediye attılar.
Evet.
Çok iyi oldu ya. Kırmızı kırmızı. Bugün kombinim kırmızı benim. <laughs> Hadi bay bay herkese. Sen bir bay bay yap. Güzel.
Bay bay yaptım ben zaten demin. Bay bay arkadaşlar. Yılbaşınızı şimdiden kutluyoruz.
Evet, yılbaşınızı.
Mutlu yıllara diliyoruz.
Hadi.
Şöyle yap bakayım.
Gerçekten öyle.
Evet, şimdi durdur. Tamam.